C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba ve Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Bafa'da katıldıkları açılışın ardından MİLAS'ta da temaslarda bulundu. Ağbaba ve Özel ilk olarak Muharip Gaziler Derneği Milas Şubesi'ni ziyaret etti.
Teşekkür ederim özellikle.
Hep Kıbrıs mı?
Kıbrıs.
Hep Kıbrıs bunlar efendim.
O, o zamandan tanıyor musunuz birbirinizi Kıbrıs'tan?
Yok, buraya geldikten sonra orada da mümkün mü savaş anında herkes kimin nereli, Milas'ta mı?
Ama şey dernek Kore ve Kıbrıs Gazileri.
Evet.
Kore'de kimse kaldı mı?
Var. Var.
on bir kişi var dedi, başkan biliyor.
dokuz kişi mi kaldı? Kaç yaşında Koreliler?
otuz doğumlu.
yirmi sekiz.
Onların da lakabı var mı Koreli diye?
Hepsi Koreli.
Bizim köyde bir tane, iki tane Koreli vardı. Koreli Ali, Koreli Cemal.
Evet evet aynen.
Bu da Magoşalı Hasan. Hangisi?
C H P'li vekiller daha sonra esnafları ziyaret ettiler.
Merhaba, nasılsınız? Sağ ol, çok teşekkür ederim. Sağ ol. Eyvallah. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz. Kolay gelsin. Sağ olun. Güzel. Merhabalar.
Merhaba. Ne haber Fettah?
Nasılsınız? Hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız? Sağ olun. Sen zeytin diyor, demiyorsun artık değil mi?
Evet.
Şimdi burada göreceğim.
Aynen, aynen.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Ama bunu verin çocuğu, mutlaka ulaştırın.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Hasan abi de böyle tutununca güneş
Ağbaba ve Özel, Milas Belediyesi düğün ve toplantı salonunda gerçekleştirilen etkinliğe de katıldı.
on sekiz Mart'ın Türk tarihi ve dünya tarihi için önemini hepimiz biliyoruz. Bir zaferi, bir gururu taşır. Aynı zamanda bir hüznü, şehitlerimizi andığımız gün olması itibariyle de bir hüznü taşır. Onun için çok farklı duygular yaşadığımız bir gün.
Nasıl, şöyle mi yapıyoruz? Şöyle yaklaşalım. Belediye başkanı sen de tam ortamıza geç şöyle güzel bir fotoğraf olsun.